Abi çok kısa özet geçiyorum. Zaten göreceksiniz. Bu Brimstone oyun başından beri konuşmuyor çocuk. Ve söylediğimiz şeyleri çok geç yapıyor ve hep arkada oynuyor. Sonrasını zaten videoda izleyeceksiniz.
Emin olun hata yapacaklar.
Ya Brimstone sikeceğim seni bak.
Yaptıklarında da
<laughs>
Bu arada burada ettiğim küfür samimiyetten dolayı olan bir küfür.
Dur reporttayım.
Zaten skor gayet güzel bir şekilde ilerliyor.
Reportlasanıza kanka çocuk.
Hani arkadaşınıza küfür edersiniz ya samimiyetten. O manada ettiğim bir küfür.
Gel atalım istiyorsan yine reis.
Beni aşamayacaklar.
Aa dikkat.
Vara.
Short aldım. Geldi long herhalde. Sen neyim? Yukarıda biri kanka. Bu arada burada şuna da değinmek istiyorum. Videoyu izleyen arkadaşlardan çıkacaktır şunu diyen. Adamı küfür etmişsin, bu şekilde davranması normal diye. Şimdi bu arkadaşa söylediğim gibi bu arkadaş zaten hiçbir şekilde mikrofon basmadı ve bizi saldırıdayken de trolledi.
Oğlum bu ne ananı sikeyim.
Yani hani böyle apaçık trollemese de trolledi yani çocuk. Benim ettiğim küfür de bundan dolayı. Ki hani bilerek kasti olarak şahsını küfür etmiyorum ben orada. Samimiyetten ediyorum ki bizim takımdaki arkadaşlar gülüyor zaten.
Helal lan. Abi ben de wall'u niye kırdım?
Körüm double door var.
Short var.
Nice. Geri çık, geri çık, geri çık. Mid kırıyor.
Brimstone bu yaptığın ne senin?
C long var bir tane.
Ha? Bu yaptığın ne senin bro?
Trollüyor mu?
C long öldü bir.
Arkama molotof atıyor kanka çocuk amına koyayım ya.
Yapma kanka. Yapma.
Geldim retake'e ulti atarız bekle.
Ulti attı.
Bak ben öldüm gidip. yüz yirmi.
Long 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 O P. O P alsana lan. Ne
Nice.
Helal oğlum.
Ne sağlık. Öldü.
Bomba.
C Spike.
Spike C, Spike C.
Al. Aldı Spike.
Yerleştirildi.
Atıyorum görüş, hazır mısınız?
Birim kankam.
Kanka ya. Adam ölümü smoke attı. Smoke.
Ya yüz iki, yüz iki Sage.
Jet de sakin.
Andreven.
Birim şaka gibisin.
Kanka sen direkt double door'a trap atmaya koş, tamam mı? Ben geleceğim seninle A'ya. Ne diyeyim ki kanka? Bunun annesine babasına yazık bu çocuğun gerçekten ya.
Adamlar A geliyor.
Ya yap gel.
Adam bana smoke. <laughs>
Yazık kanka, annesine babasına yazık ya.
Yapma kurban olayım sana yani. Neden ya?
Ultini at.
Bize bana atıyor.
Ya yok G G ya bu. Kanka şunun da yaptığı hareketlere bak ya.
Oynarım da kanka bu çocuk yani.
Sana droplayayım ben. Yapacak bir şey yok hacım, yok.
A F K'ymış gibi düşünün. Tamam beşe dörtmüş gibi düşünelim.
Kanka öyle olmuyor işte, çocuk yanıcı atıyor, smoke atıyor amına koyayım.
O planı nasıl tutayım?
Tamam kardeşim, özür dilerim, özür dilerim.
Ya kanka et. Aa.
Tamam mı? Annenden de özür dilerim. <laughs> Sen, senden de özür dilerim.
A oynuyor.
Bak özür diledim.
Aa şimdi C T atacaksın ama bak. Bak bak. <laughs> Ya akıl kârı değil ya.
Double door vurdum.
Böyle böyleleri nasıl geliyor immoya kadar ya?
Yukarı çıktı Jet. Oğlum nereye attı oğlum bu çocuk?
Görüşüm yok.
Böylelerinin immoya kadar gelmesi hata ya.
Ultim var reis.
Hacım an under lan under.
Tam long long.
Last long. Yakın sana. Nice
Helal lan.
Helal lan sana.
oğlum, çok iyi.
Bu nasıl kafa gidiyor amına koyayım. T P attı.
Bir yere T P attı da.
Yo yo burada burada hala bekle. Mid yakın, mid yakın hacım, mid yakın.
İkisi de mid.
Haydi içine. Bu maç senin yüzünden gitti ha. Atacağım bak. O bütün her şeyi klip alıp atacağım şimdi alarm bota.